Ses, hayatımıza anlam katan en önemli unsurlardan biridir. Bir an için düşünün. Sessiz bir dünyada yaşamak nasıl olurdu? Gelin böyle bir dünyayı hayal etmeye çalışalım. Böyle bir dünyada hiçbir ses ya da gürültü olmazdı. Hemen arkamızdan yaklaşan büyük bir tehlikeyi fark edemezdik. Etrafımızdaki gelişmelerden haberdar olamaz, müzik gibi bir nimeti bilemezdik. Sevdiklerimizle iletişim kuramaz, kimseye düşüncelerimizi kolayca ifade edemez, bildiklerimizi anlatamazdık. İşitme duyumuzun temeli olan iç kulak ve beyindeki işitme merkezimiz bir santimetre küpten yani bir kesme şekerden bile daha az yer kaplar. Çevremizdeki sesleri duymamızı sağlayan kulağımız son derece karmaşık, mekanik, hidrolik ve elektronik yapıları barındıran minyatür bir mühendislik tasarımı gibidir. Dünya üzerinde gördüğünüz tüm teknolojik ürünler, plan ve projeler bir birikimin sonucudur. Her yeni bina ya da makine, öncekilere ait bilgilerin derlenmesi, yenileştirilmesi ve küçük ilavelerle geliştirilmesi sonucundadır. Oysa kulağın ortaya çıkması mühendislik bilgisinin çok ötesindedir. Havadaki başıboş titreşimler değerlendirilerek bir duyu organına kaynaklık yapmaktadır. Bu benzersiz bir tasarımdır. İşitme sistemimizin ortaya çıkışıyla ilgili yapılabilecek tek bir açıklama vardır. Mühendislik başyapıtı olarak nitelendirilen işitme duyumuz ancak benzeri olmadan yaratmayla açıklanabilir.
Bu üstün yaratış, yerleri, gökleri ve ikisinin arasındaki her şeyi yaratan Allah'ın yaratmasıdır. O, sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri inşa edendir. Ne az şükrediyorsunuz.